Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de aracımıza bakalım. Toyota Yaris. Evet dostlar, bugün 2011 model Toyota Yaris 1.0 Tekno Sport ile beraberiz. Bu aracımız 998 cc 3 silindirli atmosferik benzinli bir motor bulunuyor bu aracımızda. Bu motor 69 beygir güç, 93 Nm'de bir tork üretebiliyor. Manuel 5 ileri bir şanzımanımız var. 1005 kilogram civarında da bir ağırlığa sahip. Aracımızın motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber 0'dan 100'e 15.7 saniyede çıkabiliyor ve son hızımız fabrika verisine göre 155 km/saat. Bagaj hacmimiz 228 litre. Şehir içerisinde 6, şehir dışında 4,5, ortalamada 5 litrelik bir yakıt sarfiyatı sunabiliyor. Yine 42 litrelik bir yakıt depomuz var. Aracımız bilindiği üzere B segmenti hatchback 5 kapı bir araç. Bu aracın Türkiye'de pek görmesek de sedan versiyonları da vardı. NCAP'ten de 4 yıldız almayı başarmış 2005 senesinde. Motor kısmına baktığımızda bu araçlarda bu kasada gördüğümüz genelde 1.0 bu araçta bulunan motor atmosferik benzinli motor. 1.3 bir motor seçeneğimiz var. O da yine benzinli 4 silindirli bir motor. Yine 1.33 bir atmosferik motor seçeneğimiz ve 1.4 dizel seçeneğimiz bulunuyordu. Paketlere baktığımızda genel olarak Terra, Active, Sol gibi paketler görüyoruz. Yine Style ve Executive diye bir ana donanımlarda bulunuyor. Şanzıman tarafında 5 ileri manuelde 1.0, 1.3 ve 1.4'lerde tercih edebildiğimiz bir şanzıman seçeneği. 6 ileri manuel 1.33'lerde geliyordu. 4 ileri tork konvertörlü olan şanzımanımız 1.3'lerde. Yine Multidrive S CVT şanzımanımız 1.33'lerde ve MMT robotize şanzıman olarak geçen de 1.4 dizellerde geliyordu arkadaşlar. Daha önceden bu aracın bir videosunu çekmiştik. O da dizeldi. Bugün ise 1.0 versiyonu sizin karşınızdayız. Toyota Yaris 1999'dan beri üretilen bir modeldi. İlk nesli 1999'dan 2005 yılları arasında üretildi. Kasa kodu ise XP10'du. İkinci nesli 2005 yılında karşımıza çıktı ve 2011 yılına kadar da üretildi. İkinci neslin kasa kodu da XP90 idi. Üçüncü nesil Yaris'imiz 2011-2020 yılları arasında XP130 kasa kodu ile, dördüncü neslimiz 2020-2023 yılları arasında XP210 ve son Yaris bambaşka bir yapıyla, yani B SUV segmentinde ve Yaris Cross ismiyle 2023 yılında karşımıza çıktı ve hala satışına devam edilmekte.
Evet dostlar, aracımız bilindiği üzere B segmentinde Türkiye yollarında çokça gördüğümüz, çok da sevilen modellerden bir tanesi. Etrafında sizin için dolanacağım çünkü aracımız satılık arkadaşlar. Onu da belirtmek adına ufaktan bir aracın etrafında sizin için döneceğim ve <coughs> gördüklerimi size bakmaya çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım daha doğrusu. Ön tarafta görüldüğü üzere sempatik bir yapısı var arabanın, böyle uzun uzun farları, panjur yapısı, şu Toyota logosunun çıkıntısı falan gerçekten bu araba çok şirin gösteriyor. Bu giriş paketi seviyesindeki aracımızda sis farlarımız bulunmuyor dostlar. Şöyle görüldüğü üzere kaput kısmı bayağı kısa. Şu torpido kısmı uzun tutulmuş. Diğer taraftan biraz daha net görünecektir ama şöyle göstereyim sizlere de yine bu taraftan da. Ama diğer taraftan anlatayım orayısından. Şöyle arkadan baktığımda ise görüntümüz bu şekilde. Ortada bir Toyota logomuz var. Sağ tarafta Yaris yazısını görüyoruz. Sol tarafta Toyota yazısını görüyoruz arkadaşlar. Bagaj kapağı üzerinde bir tane açma kulpu bulunuyor. Sonradan takılma park sensörlerimiz var. Plaka tampon üstünde arkadaşlar. Şu Toyota'nın o dönemdeki araçların hepsine genelde görüyorduk. Böyle Toyota logosunun şurada camla böyle kavisi falan gerçekten güzel görünüyor. Dediğim gibi küçükçe ufakça bir araç. Kip duran bir araç, onu söyleyebilirim. Şöyle yan tarafından da geçeyim size göstereyim mesela aracın tam olarak görüntüsünü. Evet, bu kadar küçük bir aracımız arkadaşlar, dediğim gibi hemen kadrajımıza sığdı. Yan taraftan da detayları bu şekilde görünüyor. Bu paketimizde jantlarımız çelik jant olarak gelmiyor. Bunlar kapak dostlar ama güzel görünmüş. Sinyaller yine çamurluk üzerinde. Kapı kolları ve aynalar gövde rengine tasarlanmış. Genel olarak yapısı bu şekilde. Hemen şöyle bagajımıza bakalım sizler için. Evet, şöyle bastırdım, açtım bu bagajı. Evet, girişimiz şu şekilde arkadaşlar. Buralarda küçük bir bagajımız var görüldüğü üzere. Sağ tarafında, sol tarafında şöyle sert plastik malzemeler kullanılmış. Şurada bir tane aydınlatmamız var. Genel olarak yapısı bu şekilde. Şurada ufak bir panzot takılabiliyordu şöyle. Ufacık bir şey takılıyordu diyelim. Burada alt kısma bakalım. Açabilirsem tabii burayı da ama açamadım. Şunu tabii çevirmem lazım büyük ihtimalle. Evet, burayı şöyle kaldırdığımda ise bu şekilde bir alan çıkıyor. Şöyle ışıktan da kaçayım biraz size göstereyim. Ve sağında solunda avadanlık kısmı, işte tam boy stepnesi, onun ortasına vesaire bir şeyler koyabilirsiniz. Yine sol tarafında yine avadanlık tarzında bir kısım var. Bayağı burası kullanışlı bir şeyler koyulabilir. Şu yapı da bayağı böyle büyükçe büyükçe güzel görünüyor yani. Yapı olarak gerçekten güzel görünüyor. Şöyle de kaldırdım mesela, koltuğu yatırdığımda, şunu böyle kaldırdığımda burası tamamen böyle düz bir yapıya sahip olmuş oluyor. Aynı şekilde şöyle de bir malzemesi var. Değişik bir malzeme, güzel malzeme diyebiliriz bunun için. Evet, koltuklarımız 2'ye 1 oranında yatabiliyor. Arkadan da böyle kumaş kaplamaları yine var. Buralarda herhangi bir kaplamamız maalesef bulunmuyor. Şurada bir kaplamamız var. Şöyle bir tutamağımız bulunuyor yine. Bu tarafta tutamak yok. Şuradan tutup bagaj kapağını kapatabiliyoruz. Hafif de bir bagaj. Kapıya geldim.
Kapı hissiyatları gayet güzel geliyor. Buralarda kumaş malzemeler kullanılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle değişik bir kumaş malzemesi var burada. Bunlar tabii hafiften böyle kendini salabiliyor. Gri desenler falan kullanılmış. Şurada küçük bir tane şeyin sığabileceği şekilde bir tane cebimiz bulunuyor. Şurada cam otomatikleri böyle değişik bir tasarım var. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde cam otomatiklerimiz var. İçerisi biraz karanlık. Birazdan daha iyi anlatırım sizlere. Ön tarafa geldim. İç tasarımdan yine şöyle bahsedelim. Burada yine kumaş malzememiz devam ediyor. İç açma kolumuz burada krom arkadaşlar, görüldüğü üzere. Cam otomatiklerimiz burada, 4 cam otomatiklerimiz şuraya alınmış. Şurada da bir tane auto fonksiyonu görüyoruz. Sadece şoför tarafındaki cam auto şeklinde çalışıyor. Full auto şeklinde çalışıyor. Şöyle bir kolçağımız. Şurada yine ayrı bir kolçak şeklinde, böyle tutamak şeklinde bir alan var. Buraya da bir şeyler koyulabilir aslında. Küçükçe bir cep yer alıyor burada da. Ama şöyle şişe oyuğu yapmışlar burada. O da güzel bir detay olmuş diyelim. Evet, şöyle koltuğumuzun yapısına falan bakalım. İçerisine binelim, öyle anlatalım bir de. İlk önce ben bir ışığımı takayım sizler için. Evet dostlar, şu anda Yaris'in içerisine yerleştim. Anlatmaya başlayacağım sizler için. Şimdi ilk başta şöyle göstereyim. Aracımın dediğim gibi torpido kısmı biraz uzun. Aracın içerisi gerçekten çok kullanışlı. Birçok öğeye sahip. Onları tek tek sizlere anlatmaya başlayacağım. Şimdi gösterge yapısı orta kısımda. İlk olarak burası biraz farklı görünüyor. Onu söylemeye başlayayım. Şurada bir tweeter'ımız var. Şöyle sağa sola dönebilen, etrafında kromla dönülmüş, bu benim hoşuma giden tiplerden olan bir tane neyimiz var arkadaşlar? Havalandırma. Şurada şöyle bir gözümüz var arkadaşlar. Bunu bardak niyetine de değerlendirebilirsiniz. Şuraya sıkıştırabilirsiniz aslında baktığımızda. Şurada bir gözümüz var. Aynısından sağ tarafta da bulunuyor. Onu göstermiş olayım. Burada far yükseklik ayarı, yan aynanın ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Yine şurada bir tane gözümüz var. Bakın gözler bitmiyor. Şurada çok güzel bir gözümüz var. Sonra şurada güzel bir gözümüz bulunuyor. Sonra şurada aşağıda bir tane torpidomuz var. Bunun da boyutu vesaire güzel. Şuralarda eşya koyabileceğiniz setler var. Şuralarda bir şeyler koyulabilir. Sağında soluna. Yine şu kısım da mesela şu ortası biraz aşağı doğru duruyor. Gösterge önüne bile bir şey koyabilirsiniz. Şu kısımlarda yine şurada bardaklık tarzında bir alanımız var. Şunu isterseniz şöyle çıkartabiliyorsunuz. Kocaman bir alan çıkıyor buradan. Etrafını falan da kullanabiliyorsunuz. Buraya baktığımda işte burada da yine bir gözümüz, şurada bir gözümüz. Yani aracın içerisinde bayağı böyle eşya gözleri falan bol bol kullanılmış. Onu söyleyebilirim. Standart devam ediyorum. Far sensörümüz, yağmur sensörümüz bulunmuyor. Otomatik karanlık dikiz aynamızda versiyonumuzda maalesef yok dostlar. Şunu kapatalım. Buralar tabii kullanılan malzemeler segmenti gereği sert malzemeler ama kaliteli güzel duran malzemeler. Yani öyle boş gibi durmuyor. Şöyle devam edelim. Başka nelerimiz var arkadaşlar. Direksiyonumuza bakalım. Direksiyonumuz 3 kol. O dönem Toyota'larında görmeye alıştığımız direksiyon yapısı bunda da, bu araçta da var arkadaşlar. Tabi sonradan bir deriyle kaplanmış. Ortada böyle Toyota logosu, airbag kısmı böyle biraz çıkıntılı. Burada griler falan kullanılmış. Şurada da multimedya alakalı tuşlara yer verilmiş diyelim. Güzel direksiyonda şu şekilde eli güzel oturuyor, onu söyleyebilirim. Anahtarımızı şöyle göstereyim sizlere.
Tabii yerinden çıkartamadım tek elle. Şöyle bir anahtarımız var. Sustalı falan değil. Üzerinde anahtarlarımız, aç kapı açma kapama tuşlarımız bulunuyor ama onu söylemiş olalım. Şöyle kontağı açayım mesela, ibreleri falan göstereyim size. Turuncu turuncu yanıyor. Çok açık seçik yanıyor. Gerçekten güzel bir yapısı var onun. Böyle tam okunurluğu falan çok güzel. Tam ortada olmasına rağmen güzel bir okunurluğu var. Onu söyleyebilirim. Tabii şu kısma şöyle alıştığımız için şuradaki biraz değişik geliyor ama bu da gerçekten kullanışlı oluyor diyebiliriz. Evet, şunu şöyle böyle alayım, göstereyim. Şu sol tarafta bir dörtlü flaşör tuşumuz var arkadaşlar. Sağ tarafta airbag göstergesi var. Onları görebiliyoruz. Şuradaki tane hava menfezimiz var. Şurada multimedya alakalı tuş kombinasyonumuz bulunuyor. Aşağı kısma geldiğimde klima böyle altlı üstü böyle üst üste 3 tane böyle kumanda yapılmış. Burada çıkıntılar falan da güzel görünüyor. Bu gri yapıda direksiyondakiyle aynı. Güzel görünüyor. İşte burada kumandamız, ayarlarımız var. Klimamız bulunuyor. Otomatik klima değil bu. Dediğim gibi bu kısmı gösterdim. Konsol biraz aşağıda tasarlandan kaynaklı çünkü vites kolu biraz uzun duruyor. Körüklü yapısı falan da gayet hoş, şık duruyor diyebiliriz. Şöyle krom etrafta dönülmüş bir tane vites kolumuz var. Bu yumurta gibi böyle güzel, ele güzel oturuyor. Top gibi daha doğrusu. Şurada bir tane şöyle göstereyim. AUX'umuz var arkadaşlar. Emniyet kemeri diyorum ya. El freni tam orta kısma doğru yerleştirilmiş ama sağ tarafında yine boşluğumuz var arkadaşlar. Yani benden tarafa biraz daha yakın ama şurada yine boşluğumuz bulunuyor. Dediğim gibi şurada bir boşluğumuz var. Koltuklarımızda kılıflar var. Yanal destekleri falan güzel görünüyor ama böyle hissettiğim kadarıyla güzel görünüyor diyelim. Bu kılıf açabiliyor muyuz? Gösterebiliyor muyuz? Yok. Bu da bütün bir kılıf. Ama şöyle alttan gösterebilirim desenlerini falan. Mesela şu şekilde basit bir deseni bulunan koltuk yapısı var. Torpido kısmını göstermiştim. Buraya da gösterdim. Buraya gelelim. Burada kapaklı bir tane aydınlatması bulunmayan güneşliğimiz var arkadaşlar. Şu ışığım benim kırıp düşecek ama onu düşünmeden açmaya çalışacağım <laughs> sizler için. Ama düştü. Burada yine kapaklı aydınlatması bulunmayan bir güneşliğimiz var dostlar. Tekrardan ben onu yerine yerleştirmeye çalışayım ışığımı. En azından. Neyse, yerleştiremedim, devam edelim. Evet, öndeki detaylar genel olarak bu şekilde. Koltuğumu kendime göre şöyle bir ayarlayayım. Evet, burada şöyle rahat edebilirim ben. Bu aracı bu şekilde kullanabilirim. Gayet rahatım. Yeri gelmişken direksiyona bakalım. Direksiyonda derinlik şöyle göstereyim. Direksiyonda derinlik ve yükseklik ayarı da bulunuyor. O da güzel detaylardan bir tanesidir diyelim bu araç için. Evet, ben ön tarafta bu şekilde rahatım. Hemen arka tarafa geçiyorum sizler için. Hop. Şurada eşyalarımız var, onları biraz kaydırayım, hemen bineyim. Evet dostlar, aracın arkasına yerleştim. Şöyle ışığımı kendime doğru çevirdiğimde en azından bir şeyler görmeye çalışırız burada.
Evet, şöyle söyleyeyim. Koltuklar biraz uzun uzun. Başlık kısmı falan da uzun bu koltukların. Ama arka tarafta şöyle bir iki parmak neredeyse boşluk bırakabiliyor. Böyle bunun yapısı şu şekilde geliyor. Böyle değişik bir şekilde geliyor. O yüzden buradaki yapı güzel. Arka koltukta yine bir şeyler sunabiliyor bizler için. Şu alt kısımda yanlış hatırlamıyorsam ceplerimiz vardı. Yine şu kısımda da altta bulunuyordu. Şartonelimiz arkadaşlar yok. O güzel bir detay. Burada herhangi bir havalandırma, USB, çakmaklık vesaire maalesef bulunmuyor diyelim. Emniyet kemerimiz yukarı aşağı ayarı bulunuyor. Toplamda şöyle göstereyim. 4 adet tutamağımız da var dostlar. Böyle tutamaklar içerisinde ceket asabileceğiniz kancalarda yer verilmiş. Arka tarafta şu orta kısımda bir tane aydınlatmamız var. Önde de bulunurken arkada da yine şu orta kısımda da bir tane aydınlatma düşünmüşler. Onun konu biraz önde ama biraz şu kısımlarda olsa arka tarafı biraz daha güzel hissettirebilirdi. Burada başlıklarımız 3 tane toplamda başlığımız var. Kolçakla herhangi bir yapımız bulunmuyor. O da bunlar da güzel, böyle tam otu yattığında şey yani güzel hissettiriyor. Bunlar da yine şöyle göstereyim. İleri geri gidebiliyor şu koltuklarda. Tam net gösteremedim ama koltukları biraz daha ileri veya geri alabiliyoruz. Şu kısımdan devam edersem daha iyi olabilir. Öyle göstereyim sizlere. Şu an zaten geridedir büyük ihtimalle ama evet, en geride şu anda. En gerideyken diz mesafemiz bu şekildeydi. Biraz daha öne getirebiliyoruz ama koltukları. Koltuğa yatırdığımızda da arka tarafta gerçekten düz bir alan oluşmuş oluyor diyelim. Arka koltukların şöyle göstereyim, biraz yüksekte oturuyoruz. Seyir zevki bu şekilde arkadaşlar. Onu da göstermiş olalım. Evet, baş mesafesi diyeyim. Burada 4 parmak yakın bir baş mesafesi var. Bu da yeterli seviyede. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Aracı kullanmaya geçiyoruz. Evet dostlar, şu anda Yaris'in kullanımına başladım. Küçük bir araç kullandığınızı hissediyorsunuz zaten ama içerisi gayet yeterli seviyede geniş, onu söyleyebilirim. Çok güzel kullanışlı alanları var. Onları zaten biraz önce kamerada da gösterdim sizlere. O benim hoşuma gitti. Şimdi tabi araçta cam film olduğundan kaynaklı arka tarafta bir de ışıklarımız da tabi yanıyor. Arkada aynaları çok net şöyle açarsam anlayabilirim biraz daha. Aynalarımızın büyüklüğü yeterli. Arka taraftaki alanla yeterli seviyede gösteriyor. Ortaki aynamız da yine yeterlidir. Koltuğumuz da yine gayet yeterli seviyede. Yanal destekleri çok az var. Minderi biraz kısa ama onu söyleyebilirim. Uzun yolda biraz yorabilir sadece sizleri. Onun haricinde koltukla ilgili bir problem yok. Minderlerin sertliği falan da gayet yeterli. Arka koltuğun ileri geri gelme fonksiyonu da hoşuma gitti. O detay da gayet hoş. Şimdi tabii biz diğer araçlardan alıştığımızda nedir? Şurada bir gösterge görüyoruz. Burada gösterge yok. Şuraya alınmış. O da böyle alıştığınızda aslında göze güzel geliyor. Alıştığınızda gerçekten kullanışlı oluyor. Hem şöyle bir şey var. Diğer yolcuların da net bir şekilde görmesini sağlıyor bu ekranın. O yüzden Gayet iyi, onu söyleyebilirim. Şimdi gaz pedalımız bana aşırı böyle yumuşak, çok tatlı geldi. Öyle söyleyeyim size, böyle bastıkça böyle ufaktan gitmeye çalışıyor. 3 silindirli motor tabii güzel bir tınısı var, onu söyleyebilirim. Bu 998 cc'lik yani 1.0'lık motorumuzun hissiyatları da bu hani çok ağır olmayan 1000 kilo civarındaki bir ağırlığı olan bu aracı kaldırmakta zorlanmıyor diyebiliriz. Tabi bu araçlar yani uçayım kaçayım performans arabası değil. Şehir içerisinde kullanacağınız güzel araçlardan bir tanesi seçenek olarak da. Bir de şimdi Toyota'nın sorunsuzluğundan bahsedecek olursak tabi bu olay bambaşka boyutlara varıyor. Bu araçlar da yine kolay kolay ölen araçlar değil. Uzun yıllar sorunsuzca binebileceğiniz araçlardan bir tanesi. Özellikle bu motoru da sorunsuzdur. Onda da problem yaşamazsınız. Yine 1.3 motoru da 1.4 dizel motoru da gayet iyidir. Onları da söylemek gerekirse diyelim. Şimdi direksiyonumuz arkadaşlar şehir içerisinde kullanılmada gerçekten çok güzel, çok yumuşak. Ki bu araçları genelde hani küçük şehirlerde kullanırsanız parkta da falan onlarda da problem yaşamazsınız. Büyük şehirlerde de yine çok problem yaşayacağınızı sanmıyorum ama dediğim gibi sadece ufacık bir araç, onu bilmek gerekiyor. Ama içerisinde 4 kişi rahat bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Onu da yine söyleyelim. Gaz pedalı çok güzel ya. <laughs> Ufacık bir şeyle basınca şey yapıyor. Araba kendini kaldırmaya çalışıyor. Hoşuma gitti. Debriyajımız da gayet güzel. Ne yukarıda kavraması vesairesi bulunmuyor. Yumuşaklığı falan da gayet iyi. Viteslerden bahsedecek olursak hani hafiften kemikli hissi var. Yolları net bir şekilde belli. O da güzel bir detay olmuş diyelim. Koltuğumda şöyle bakayım, yükseklik derinlik ayarımız. Evet, derinlik ayarımız, yüksek ayarımız da bulunuyor. Kamera açısını biraz bozdum ama o da yine güzel olmuş. Benim araçta en bayıldığım şey dediğim gibi bu saklama gözlerinin gerçekten çok olması. Her yere bir alan koymuşlar. Burada torpido kısmında, şurada bile saklama alanları var. Onlar da gayet güzel. Arka tarafta hani benim boyum uzun olmasına rağmen 1.83 boyuma rağmen arka tarafta yine diz mesafesi B segmentine yakışacak seviyede var yani. Çok dar değil arka tarafta. O da yine güzel bir detaylardan bir tanesi. Süspansiyonlardan, yalıtımdan vesaire onlardan bahsedeceğim ama süspansiyonun arkadaşlar yani böyle küçük bir aracı zaten yolda tutulmak için amacıyla birazcık sert ama çok sert hissettirmiyor, onu söyleyebilirim. Motor sesimiz genel anlamda var. Yol sesimiz yine alınıyor. Rüzgar sesimiz de takribi bu yolda fazla trafikte müsaade etmedi. Hız yapma gibi olanların fazla olmayacak ama takribi yine 80-90 kilometrelerle itibaren rüzgar sesini de almaya başlayacağımdır bu araçlarda. Zaten bilindiği üzere Japonlar biraz yalıtım konusunda çok iyi olmuyorlar. Bu araçta da bu şekilde izlenimlerim diyelim. Fren pedalım çok güzel. Ne kadar basarsam o kadar tutuyor. Dozlaması falan da yeterli seviyede. Şimdi aracımız satılıktı değil mi abi? Değil mi?
Sitelerde yok da bizden satılık.
Bizden satılık. Yani ilan dışı satılık arkadaşlar.
Herhangi bir yerde ilanı yok.
Bu şekilde bir araç düşünüyorsanız sizler için de zaten biz genel bir etrafında döndük, anlattık, gösterdik. Sağında solunda ufak tefek gamzesi, işte bir şey kusuru varsa onları da gösterdik sizler için diyelim. Bu aracın Detaylarından. Dediğim gibi daha öncesinde bu aracın bir de 1.4 dizel versiyonu çekmiştik. Onda da yine çok memnun kalmıştık. Bu araçta yani 1.0 motor olmasına rağmen gitmem demiyor. Tabii şöyle trafik biraz müsaade etse şey yapacağım ama yani 3 silindirli motor bayağı güzel bir ses veriyor. 6000 devir falan çevirdim, bana mısın demiyor. Şu anda ilerlemeye çalışıyor mesela. Bakın şöyle göstereyim. Ya 100 km hızı geçtim. İlerliyor ya. Bayağı da güzel gidiyor. Şöyle de 5'e atayım mesela. 100 kilometrede ne gidiyoruz bakmış olalım. Evet, şu an 100 kilometrede ilerliyorum. Nedir? 3000 devir civarında ilerleyebiliyor. 5. yani son vitesimizde 3000 devir civarında ilerleyebiliyor. Dediğim gibi aracımız yani B segmenti bir araç. Genel amacıyla şehir içine uygun araçlardan bir tanesidir. Uzun yola tabii ki de yoracaktır. Bu şekilde beklentileriniz olmaması gerekiyor. Ama şöyle söyleyeyim, gerçekten bu 1.0'lık motor turbo desteği olmamasına rağmen güzel gidiyor. Yani kağıt üzerindeki veriler bayağı düşük baktığımızda 60 küsür beygirler, işte 90 küsür torklar, bunlar düşük görünüyor ama araca bindiğinizde yani daha güçlü bir araca biniyormuş hissi veriyor size, onu söyleyebilirim. En azından izlenim olarak o şekilde bu arabada diyelim. Başka Volkan abi ekleyeceğim bir şey var mıdır senin? Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, bu aracımız ilan dışı satılık. Almak isteyenler bizlerin üzerinden.
2011 153 binde.
Kilometre kaçtı abi?
153.
153 bin kilometrede 2011 model. Zaten ilk girişte detaylarını söylemiştim. Motor hacminden tutun her şeyini anlatmıştık. Bu aracın izlenimi de bu şekildeydi. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Biz ilan dışı satılık, yani bizler üzerinden bu araca ulaşabilirsiniz diyelim. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yine 1.4 dizelini de düşünüyorsanız kanalımızda dediğim gibi videosu bulunuyor. Oradan da izleyebilirsiniz. Bütün detaylarına bakabilirsiniz. Artık Bolu'da hava kararıyor. Akşamları biraz gece çekimleri yapmak zorunda kalıyoruz. Işık yetersiz gelebilir. Elimizden geldiği şekilde işte sağa sola fenerler menerler takmaya çalışıyoruz ama bunu da mazur görmenizi talep ediyoruz sizden. Kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.